Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clicker Simulator oynuyoruz. Yine birçok güncelleme inceleyeceğiz. Çok anlamadım, galiba bu oyuna haftada 3 kez güncelleme geliyor arkadaşlar. Gerçekten takip edemiyorum artık. Ama yine çok güçlü petler eklemişler arkadaşlar. Hepsini elimden geldiği kadar almaya çalışacağım. Hemen oyunumuza geçelim. Evet gençler, oyunumuza girdik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni bir eventimiz var. Event yumurtamız var. Yani 75 milyon yumurtası arkadaşlar. Şöyle hemen eski petlerimizi hatırlayalım. 118 trilyon, 28 trilyon, 28 trilyon. Tabii ki daha çok güzel petlerimiz vardı ama ne yapmıştık? Bunları Rainbow makinesine atmıştık. Onlar çıkmıştır arkadaşlar. Onların güçleri fena oldu galiba. Şimdi ilk olarak şu event petlerine bakacağım arkadaşlar. Event petleri ortalama bir pet oluyor bu oyunda biliyorsunuz ki. Çok güçlü olmuyorlar ama çok güçsüz de olmuyorlar. Yeni başlayanlar için 10 numara bir özellik bu. Ve bir de 75 klika açılıyor arkadaşlar. Yani klik, yani kasmanız gerçekten kolay. Bayağı kolay. O yüzden 75 klik gerçekten çok iyi. Şimdi biraz açalım. Hatta şunları ben biraz açmıştım ama şöyle ortalama bunların güçleri neymiş bir bakalım arkadaşlar. Evet, güzel. Hepsinden hemen hemen çatlattım. Şu sarıdan da çatlattık arkadaşlar ama bunlar bayağı bir zor. Bunlar için böyle gece falan AFK kalmanız gerekiyor çatlatmak için. Şimdi şu en güçlüsüne bakacağım. Şu sarıya bakacağım arkadaşlar. 3.3 trilyon gücü var. Yeni başlayanlar için muazzam bir güç arkadaşlar bence. Diğerleri 99 milyon, 7 milyon diye gidiyor. K'lara kadar düşüyorlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi yeni başlayanlar için yani şu 0.57'yi çatlattığınız an oyunu bayağı bir geliştirmiş olursunuz kendinizi. Şimdi bu eventimizin dışında ne var arkadaşlar? Yeni dünyalar geldi. Yeni adalar geldi. Oradaki petlerin de çok güçlü olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi o yeni adalarımıza gideceğiz. Biz en son şu fabrika adasındayız. Ben buraya yani toksik galiba ama fabrikada diyebiliyoruz. Böyle fabrikaların olduğu bir bölümdeydik arkadaşlar, hatırlıyorsunuz ki. Şimdi iki tane daha geldi. Sonraki gelenler arkadaşlar sarı ve mavi portallarımız var. Sarı portalımız Steampunk portalı arkadaşlar. Buraya Steampunk adasına geliyorsunuz. Burada da gerçekten çok güçlü petler var. Şuradakiler yine Robux'ta satın alınıyor. Gerek yok arkadaşlar. Buraya gelin. Ama tabii ki buradaki clicker ne kadar istiyormuş? 100 UD. Benim için çok bir sıkıntı yok ama sizin eğer yeni başladıysanız biraz kasılmanız gerekiyor. Önce eventteki 3 trilyonluk petleri alın. Sonra burada kasılırsınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu yumurtadan da bayağı bir pet çıkarttık. Bakalım şöyle güçlerini çok merak ediyorum arkadaşlar. Güçlerine bakacağım. Abi Rainbow Battle Dragon 1.7 QA. Arkadaşlar ilk defa 1.7 QA'lık bir petim var. Bu petin çıkma olasılığı neymiş arkadaşlar? Şöyle bakalım. 0.16 arkadaşlar. %0.16 çıkma olasılığı varmış bu petin. Şu %1'liklerin gücü ne kadarmış? %1 de çıkar yani, öyle kolay bir pet, zor da değil arkadaşlar. O da 182 trilyon. O da Rainbow değil mi? Aynen, o da Rainbow arkadaşlar ama 182 trilyon. Evet, 182 trilyon arkadaşlar. Şuna bakıyorum, bu yani arkadaşlar bu çok güçlü ya. İnanılmaz güçlü değil mi? Hatta şu anda fulllememişiz level arkadaşlar. Leveli fullersem bu 1.8 falan olabilir. Şimdi şöyle bir best equip dedim. En iyilerini tak dedim arkadaşlar. En iyileri bunlar oldu. Abi bu nasıl bir güçtür ya. Bir daha bakacağım. Şöyle en güçlü iki tane bunlar arkadaşlar. Yine iki tane bunlardan var. Bunlar neymiş? Shiny bile değil daha arkadaşlar. Daha bunları shiny yapacağım bir tane daha çıkarsa. Sonra rainbow dönüştüreceğim. Sonra 1.7 QA. Abi çok iyi ya. Aa, level atladılar arkadaşlar. Bakalım güçleri ne oldu? 1.72 oldu. Çok çok iyi güçleri var. Şimdi şu Rainbow'a biliyorsunuz ki arkadaşlar bir önceki eklerin bir şeylerini koymuştuk diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi şunları claimleyelim arkadaşlar. Toplayalım bakalım bunların güçleriyle bunların yok, bunu daha yeni attık arkadaşlar. Almayacağız. Şu 75 milyonlukları da yeni attım ama bunlar galiba 26 ile 40 trilyon arasında olacaklar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bayağı güçsüzler ya. O kadar da 2 gün falan da bekledik. Şu özellikle arkadaşlar yine best equip diyelim de. Şunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle birleştirmiştik. Bir şeyleri birbirine çarpıştırmıştık falan, oluşturmuştuk. Bayağı güçlü olacağını düşünmüştüm arkadaşlar ama Rainbow sadece ve sadece 300 trilyonluk bir şey. 320 trilyon. Yani şu an yeni petler inanılmaz güçlü arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü yeni petlerimiz. Tabii ki bunlar Steampunk arkadaşlar. Bir de bir sonraki gelen, yani bugün gelen adamımız daha varmış. Bugünküne bakalım hemen. Bugün gelen adamıza. Adını bilmiyorum şu anda. En son portalda bu var. Holografik diyor arkadaşlar. Holografikmiş. Abi buradaki petlerin gücü, buradaki petler 40D. Abi 40 DD. 40 DD de bayağı pahalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi birazdan onları açacağız da. Şu satın alacağımız petler de oluyor ya arkadaşlar. Şunlara bakacağım bir şuradaki petlere. Yok, bu Rebirth değil. Petler tamam. İki tane yeni gelen, bu dün bir önceki ada için gelen pet. Buna bakalım arkadaşlar. Bu da bugünkü gelen için. Buna da bakalım. Bunu alamıyorum. Neden? Oha, elmasım yetmiyor mu bunu almaya? Arkadaşlar bu niye bu kadar pahalı ya? Şimdi şu aldığımız peti takacağım arkadaşlar ama yani 46 trilyon, yani gerçekten inanılmaz güçsüz arkadaşlar. Yani elmasla gidip de bunu almanıza <laughs> gerek yok ama Abi çok tatlıymış ya. Evet, pet çok tatlı. O ayrı bir konu. Arkadaşlar şöyle gözleri, burnu, ağzı bayağı güzel yapmışlar. Çok tatlış ama inanılmaz gereksiz. Yani en azından benim gibi birisi için gereksiz arkadaşlar. Yani 46 trilyon. Best Equip diyelim. En güçsüz petim bile, şu an taktığım en güçsüz petim bile 182 trilyon zaten. O yüzden gerek yok. Diğerini bence almayın. 1.5 SP biriktirip de bunu almak bence saçma olur arkadaşlar. Olsun olsun 300-400 trilyondur bence. 300-400 trilyon içinde o kadar elmas harcamaya gerek yok. Şimdi gelelim arkadaşlar biraz da şu yeni petlerden açalım. Evet gençler, bu ekte de bayağı bir pet çıkarttık. Yani şu sonuncusu hariç, bu zaten secret pet gibi bir şey galiba arkadaşlar. <laughs> Bayağı zor onun çıkması ama diğer ikisini de çatlattık arkadaşlar. Şöyle bir best equip dersem herhalde o yenileri gelecek. Aynen arkadaşlar. Şu kaçlık olan, şuna bir daha bakalım. %16'lık olan arkadaşlar, 0.16'lık olanı çıkarttım yine. 810 trilyon arkadaşlar ve bu shiny bile değil şu anda. Shiny bile değil ve 810 trilyon gücü var. Yani bunlar bayağı güçlendi. Oğlum buna niye bu 2 trilyon şey 2 QA'ya çıktı arkadaşlar. Leveli fullledik galiba bunlarda. Yok, henüz fullenmedi ama 2 QA oldu bile şu anda bunların güçleri. Şu solar molar bir şey var ya, şunu da çıkarttık. %1'lik olan arkadaşlar bu. Bu da rainbow muydu? Bir daha bakalım hemen. Max Upgrade Golden diyor arkadaşlar. Henüz Rainbow yapamamışız ama 267 trilyon, bu da güçlü. Bu da iyi. Bayağı iyi bence şu an petler. Bu solar yayıyor galiba. Bir değişik, bayağı güzel efektleri falan var. Bunların da animasyonları falan çok iyi lan. Bu pet de çok büyükmüş ha. Bayağı güzel. Abi robot gibi bir şey. Ben bayağı beğendim bu petleri bu arada. Keşke biraz daha güçlü olsalardı. Gerçi bunu Rainbow yaparsak bu 5 QA falan olur arkadaşlar. Bu çok güçlü olacak bu pet. Evet arkadaşlar, yine bütün güncellemeleri bitirdik bu oyunda ve en son en güçlü petlere, yani en en güçlü petler olmasa da güçlü petlere ulaştık görmüş olduğunuz gibi. Tabi bu oyunda da pet dağıtmayı planlıyorum arkadaşlar ama siz bu oyunu ne kadar oynuyorsunuz, ne kadar seviyorsunuz orayı hala pek anlamış değilim. Ona göre bir plan yapmaya çalışıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.